Hayır.
<laughs>
Daha ben de aldım.
Olsun, ilk ben aldım.
Ananı sikeyim gaz. Ananı sikeyim gaz.
Abi bu ne? Burası değişmiş biraz.
Bak ben almayacağım şimdi.
Hani yo aynı.
Harbi Hünkar almayacak şimdi, dur geliyor. <laughs> Almadı harbiden.
Evet geliyor.
What the fuck?
Yazık la.
Kesin bir şey açmamışsın.
Bir dakika, ne açmam gerekiyor ya? Benim almam lazım.
Bilmem. Ya sustur şunu lan.
Lan velet!
Kardeş bir şey diyeceğim.
Oğlum kapat şu kapıyı,
Oğlum.
İlla alsam.
gerçekten bak çok konuşuyor.
Abi bu achievement'ı nasıl alıyorum ya?
O gün abi.
Oradan bir şeyler falandır ha.
Aa.
Nasıl döneceğiz biz buraya? Buraya bir işaret bırakmamız lazım.
Koordinatı kaydet.
Abi galiba ben şu ana kadar fırında hiç demir kaynatmamıştım o yüzden.
50'ye 60'a 60 gibi bir şey işte. Kuartsları bol bol kazın çünkü yeni yapacağım evde bunlar lazım olacak bana.
Tamam.
Neyse ya.
Bulduğunuzu kazan amına.
Neredesiniz lan? Abi beni yalnız bırakmayın.
Harbi experience de geliyor. Bulduğunuzu kazın.
Alo.
Ne?
Hacı bunlar üstüme doğru geliyor.
Neredesin?
Dolaş biraz.
Ha gördüm.
Burak Allah aşkına ne olur o kekolara saldırma lütfen.
Korkuyorum ben. Ya bana saldırırlarsa?
Lütfen. Saldırmazlar onlar, durduk yere saldırmıyor. 50 kuruş isterlerse ver.
Aga Sharpness 5 var, saldırayım mı?
Kaç var?
Sharpness 5.
Altımı sıçıyorum.
Siktir deli.
Kardeş bizde de vardır. Hayırdır? Hayırdır?
Ulan geçen seride en güçlü bendim, şimdi siz misiniz?
Evet.
Ha.
En güçlü benim oğlum o da. Hayırdır yani. Var mı güçlü amına?
<clears throat> O gün nerede lan?
Buradayım burada. Şunlardan biraz
O günü boş ver
Aa bunlar
toplayayım.
amına.
EX veriyordu değil mi? Ne işe yarıyordu bunlar? Beyaz şeyler.
Kuarts dekorasyon ya. Onları ben yeni evde kullanacağım.
Kars kars.
Toplayayım bol bol. Şu soul sand'leri de şey yapalım.
O gün video yapacak oğlum bize.
Abi şu ilk geldiğimiz şeyde var ya, şey bulursak eğer bu neydi onun adı? Kale miydi, kule miydi? Neyi bulursak oradan Nether Wart bulursak çok güzel olur.
Ha. Yine bir macera yaşayalım mı
Nedir ne?
Nether Wart mıydın onların ismi neydi?
zombilerle?
İksir yapmak için kullanılıyor ya.
Ha.
Şeyler lazım mı bu glowstone'lar?
Aynen, topla topla.
Lazım lazım.
Şey bir de bu galiba iksir yapmak için tavşan derisine mi ne ihtiyaç duyuluyor?
Topla topla. Evet var.
Aha.
Eğer öyleyse o zaman tavşan besleyelim. İkinci yer boştu ya.
Tavşan beslemeyin. Tavşan avlayalım.
Tavşanı nasıl götüreceğiz? Sıkıntı o.
Bilmem.
Tavşanı böyle avlayalım.
Havuç. Havucu takip ediyorlar.
Tavşan bağlanabiliyor mu acaba?
Çok zor ya. Çok zor.
Takip ediyor havucu da böyle en ufak hareketinde, hızlı bir hareketinde bırakıyor hemen seni takip etmeye, kaçıyor. Kedi gibi aynı mesela.
Neyse en azından çölde var.
Kedi nasıl balığa böyle yavaş yavaş geliyor.
Toplarız.
Bundan mı?
Abi siz o kazmayı nasıl yok ettiniz ya? Onu şimdi aklıma geldi. Burak Hünkâr'ın üstüne suç atıyor.
Ya.
Hünkâr Burak'ın üstüne suç atıyor. Fortune 3 özellikli bir tane kazma vardı.
Hayır ben Burak'ın üstüne suç atmıyorum. Suç benim. Ben ne yaptığımı bilmiyorum kazmanı.
Abi nasıl bir şey o ya?
Ya
Kazmayı nasıl ne yaptığını bilmiyorsun. Kayboldu.
Hünkâr'a verdim ben.
Neyse yenisini yapacak. Kim kaybettiyse yenisini yapacak o zaman.
Ben
Aynısını.
Var ki
yenisini
Hatta
yenisini yapmış.
yaptım ya.
aynısının daha güçlüsünü yapacak. Mesela Fortune 3 mü vardı? 4 yapacak mesela. Gerçi maksimum Fortune 3 oluyor.
Zaten yapmış ya.
2 yapmış.
Fortune 2 var elimde benim şu an. O 3'tü ama neyse. Bu da idare eder.
Nether'ın yine efsanevi müzikleri çalıyor.
<clears throat>
Ben hiç dinlemedim, merak ettim bak.
Çok güzeller, onu dinle.
Dur ben de açayım.
15'te kalsın. Bakalım altımıza sıçacak. Çok mu korkunç?
Harbiden bu nasıl bir müzik?
Yo güzel ya.
Bana niye gelmiyor?
Yeni açtıysan <laughs> yeni gelir oğlum.
Gelmiyor şu an.
Böyle korku filmlerinde eve girdiklerinde çalan bir şey gibi, müzik gibi.
Dırın dırın.
Bak hani biz kule mule yaptık ya.
Dırın.
Bizim bence en sağlam XP kasacağımız yer End olacak. Yeni gelen özelliklerle Dragon'u bir daha spawn edebiliyorsun ya.
Ya sikmişim.
Tahmin ediyoruz da kesmesi o kadar kolay mı?
Spawn edip edip keseceğim anasını satayım sabaha kadar.
En az bir saat sürüyor yani Dragon Tek.
Böyle bir 500 level olacağım.
Kardeş bir şey diyeceğim. Siz neredesiniz?
Kuvarslardan kazıyorum.
Bu arızadan kasıyorsun da. Oğlum ben korkuyorum bunlardan cidden ya.
Oğlum saldırmazsan bir şey yapmazlar işte ya.
Korkuyorum ama kazma yanlışlıkla vuracağım şimdi. Kullanacaklar üstüme. Ondan korkuyorum.
Bunlara bir kere vurmak yetiyor muydu yoksa geri dönüp gelince tekrar şey yapıyorlar mı?
Ona göre bir kere vurdun mu unutmuyorlar.
Galiba bir kere vurman yetiyor.
Akrep gibiler. Akrep de ikinci.
Akrep ne alaka lan?
Ne alaka şimdi akrep?
Harbiden.
Akrep eşini veya seni evinden kovduğun zaman seni zehirlemek için yüzünü hatırlayıp geri geliyorlarmış.
Hı? Ne ala? Yüzüğünü mü? Ne yüzüğü o?
100 100.
Hobbit yüzüğü mü?
Yüzük değil. Yüzün yüzün.
Yüzük yüzük. <laughs>
Odun odun.
Lan face face. Dın,
Ne yapıyorsunuz siz şu an?
dırın,
Abi EX geliyormuş bu kuartslardan.
dırın.
Harbiden. Kaybolmayın ha.
0 levelden 17 level oldu.
O anın. Ne oluyor oğlum? Sen şeyi aldın mı yanına, o Fortune 2 özellikli kazmayı?
Hayır.
Aldım. Ben aldım.
Onu aldıysanız onunla belki daha fazla geliyordur bu kuarslardan.
Evet. Bayağı var şu an.
Dersin.
İyi onunla şey yap.
4 stack var şu an.
Harbi mi?
Aynen.
Yok ya.
Vay amına koyayım.
Ama size gene top.
Ben daha
Sen evi bunlardan mı yapacaktın?
Ya hepsini değil, bazı yerleri.
Abi what the fuck?
Hmm.
ne oldu?
Tavuk var bu Nether'da.
Oha nerede?
Evet, onu ben geçen sezonda gördüm. Üstünde şey vardı. Yavru pigmen vardı.
Hani?
Alım alım alım.
Nasıl oluyor lan? Nasıl bu
<laughs> Onlar
Nerede oğlum hani?
portaldan mı geçmiş yoksa direkt burada mı doğmuşlar?
çok değişik ya. Direkt burada spawn oluyorlar. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Tavuk.
İlginç.
Normal tavuk.
Evet. Başka tavuk nasıl
Bildiğin tavuk yani.
Şey değil ama.
olacak?
Oha.
Bak
Bu ne lan?
Bak bak burada.
ben de gördüm.
<laughs> Benziyor muyuz aga?
<laughs> Öldürme lan, yazık.
Dur kapalı çıkart.
Nether tavuğu.
Kardeşsiniz oğlum siz.
Bunun burnunda siyah nokta var lan. Normallerinde yok gibi.
Ya ne alaka?
Bakayım. Lan çık
Yakayım mı?
<laughs> Hünkar yavrum lan.
dibine gel. Harbiden lan bunun burnunda var bak. Normalde yoktu. Bir de bunun gagası daha kalın.
Yoksa şeytan olmasın oğlum mu?
Zenci dudağı gibi.
<laughs> Bu Nether tavuğu.
Bak ne alaka?
Bizdekiler köy tavuğu, bu Nether tavuğu.
Oha. Oha götürelim mi?
Nasıl götüreceksin? Öldüm.
<clears throat>
Ne oldu?
Şeyi bulabilen var mı ya, kuleyi? Kule mi kale mi neyse.
Hep kale kale.
Kale işte. Bulabilen var mı?
Daha ben alacağım.
<laughs>
Ya. Ya.
Ya bak şey yapalım o gün.
Hı.
Hepimiz birlikte bir istikamete doğru gidelim, mutlaka çıkar karşımıza. Böyle dağınık gittiğimiz zaman bulmak pek şey değil.
Aynen, öbür türlü kaybolmayız da gelin.
O tavuğun
Şimdi
Sen şeyin sesini aldın mı Hünkar?
yanına gel.
portalı unutmayın abi. 50'ye 80 falandı. X50 Z80.
Ben fotoğrafını çektim.
Tamam hadi gidelim. Nereye gideceğiz?
Bakarız. Dur dur
Abi
Her taraf lava çıkıyor
yavaş
glowstone'u
oğlum.
lan.
Gidecek yer yok ki.
al. Şuradan şuradan ya. Burada lav yoktu.
Burka gel bakayım Burka.
Ha şu glowstone'ları alın lan.
Oh çilli.
Ya alırız sonra, boşa gel.
Çilli yavrum çilli.
Abi gelin gelin alalım.
Aynen bak buradan gidiyor yol.
Başlarım ama. Geri dönüyoruz şu an.
E tamam oradan gideceğiz. Başka yol yok çünkü.
Niye? Sağdan gidiyordu ya.
Aa.
Niye?
Aa.
Kuş mu ora?
Aa.
Va Hiker.
Hı. Dur dur glowstone toplayayım.
Gelsene.
Ya bir glowstone uğruna ölecek şimdi orada.
Niye öleyim oğlum, mal mısın?
Ya ama su dök.
Ne oldu? Vurdun mu?
Hayır. Su döktüm. Su şey oldu. Yandı.
Ya saçmalığa bak.
E boş ver, zaten başka türlü kullanamıyorsun suyu burada.
Su buharlaşıyor direkt. Biz niye buharlaşmıyoruz?
Ya. Tam vücudu
Ya.
Oğlum bu ne saçma bir Nether?
4'te 3'ü suysa.
Her taraf lava çıkıyor ya. Yürünecek yer yok. Burada da mı madenle uğraşacağız?
E kardeş bura. Gelsene gel. Gel.
Ne?
Follow me.
Neredesiniz lan?
Gel. Gel. Gel.
Nether'ın portalın oraya gel.
Gel. Gel.
Neyin?
Portalı
Portalın oraya gel, portalın.
salak nerede?
Portalda ne işiniz var abi?
Nerede o salak?
Ne bileyim oraya geri dönecek. Hünkar bu arada ben sorunu hallettim ya, oyunu çekebiliriz.
Ha portal.
Hangi oyun
Aynen
Portal deyince aklına geldi
acaba?
hala istiyorsan tabii.
değil mi?
<laughs> Aynen.
High Life. Half Life.
İyi buradan dan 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 dan.
Bu ne lan? Nice Love Fido.
Ne yapıyorsun?
Atla atla, boyu geçmiyor, atla. Atla oğlum, ölmezsin, atla.
Nasıl ki oğlum?
Keşke fire resistance'ım olsaydı.
Bunu
Elimde bow olsa şu an arkandaki pigmene vururdum, düşürtürdüm seni de yere.
ya.
Atla oğlum ya.
Sen beni görebiliyor musun? Alo.
Çekme o kadar.
Ha?
Beni görebiliyor musunuz?
Hayır.
<clears throat>
Ne oluyor amına koyayım?
Kardeş atlayacağım mı artık?
Hayır, şimdi direneceğim.
Allah Allah, ben gidiyorum ya.
Dur dur bekle beni.
Bana ne?
Geliyorum dur. Dur.
Abi böyle dolaşıyoruz ama burası bir bok benzemiyor yani, hiçbir şey yok burada.
Bak. Bence burası nedir değil.
Çok saçma ya.
Burası.
Hayatım boyunca gördüğüm en saçma Nether'lardan bir tanesi.
Ne bekliyordunuz başka?
Abi böyle mesela önceki serideki daha güzeldi.
Ben böyle güzel bir kale falan bekliyordum. Şimdi ben sana nasıl karşılaştım bak abi. Nereye gidiyorum, nereden sen çıkıyorsun ya? Bak Hünkâr'ı buldum ben.
Hani?
Yarım oldu.
Hülker!
Neredesin lan?
Ne? Ne?
Hülker!
O ne lan?
Sen buradan mı geldin?
Ben şuradan geldim.
Kardeş sen ne seri kazıyorsun öyle ya?
Kardeş neredesiniz?
Ben o hızla şeyleri bile kazamıyorum lan.
Kazdım abi, sağ ol.
Nedir Burakları bile <laughs> kazamıyorum.
Abi gel gel gel. Gel gel bir şey yapacağım.
Aha Burak'ı gördüm.
Şş bak bak.
Ne?
Dur dur, bir tane vur direkt lava düşsün.
Hayır hayır. Lavda yanmıyor onlar sığır.
Yanmıyor mu?
Yanmıyor tabi.
<laughs> Kafaya bak.
Bak yüzüyor.
Vay amına koyayım.
Oğlum adamın doğduğu yer burası. Lav niye zarar versin ona?
Burası Bağcılar.
Korkuyorum şimdi lav beni yakacak.
Welcome to Cehennem.
Harbi ara sıra arkasını dönüyor.
Hadi hadi. Dın dın.
Çık çık ben kazayım. Bak şöyle kazılır. Ağzı sulandı.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Lan! Abi şöyle iki blok kazmayın, yemin direkt lava çıkarsınız.
Tamam sessiz kaldım.
Evet.
Oğlum yavaş lan. Ben alacağım yarısını.
Lan
Lan!
<laughs> Lan lav çıktı.
ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Burada Garavel'in ne işi var?
Evet. Ne yapıyorduk biz o gün abi?
Evet bence de evet. Boktan bir durum olmuş. Video programı kapanmış her nasıl olduysa. Yaklaşık bir 5-10 dakika yanlış hatırlamıyorsam. 5-10 dakikalık bölümler yalan oldu. Gerçi pek bir şey yapmamıştık. Şu an zaten Soul Sand falan kazdım. Glowstone, Nether Quartz falan. Onun dışında bir şey yapmadık. İyi yani, bu kadar erken fark etmiş olmam güzel oldu. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok komik.
Okun abi, okun abi, okun abi. Okun abi.
Heh.
Lan, lan top. Sen değil kanka.
Siktir git. Öyle dediğince küs.
Lan top.
Öyle dediğin için küstüm, cevap vermeyeceğim. Hünkar neredesin? Ben senin yanına geleceğim.
Aga bu şey var ya.
Hünkâr'a ben top diyorum ya.
Heh.
<clears throat> Nasıl bir şey? Böyle taş var.
Ne?
Üstüne gidince canın gidiyor.
Ha?
Nasıl bir şey?
Ya yeni gelmiş işte.
Sen rengi pembe mi?
Üstüne şey yapınca canın gidiyor.
Rengi pembe mi? Rengi pembe mi?
Lavlı taş gibi bir şey yani.
Onu ben sanki gördüm bir yerde biliyor musun?
Renk ne?
Dur bulabilirsem şey yapacağım onu.
Gördün ama
Her yerde var.
Aşağılarda bir yerlerdeydi.
Onlarla acaba şey mi yapsak, tuzak mı yapsak diye düşündüm.
ya keşke sikleseler.
Ha bak gördüm şu an. Şeye benziyor böyle.
Ben
Bal peteğine benziyor. Gördün mü Burak?
bugün burayı aşağı kassam.
Gördün mü? Ya yapma. Bir baksana. Lan yapma salak. Bir bak bak.
Kim? <clears throat>
Nerede?
Burak'a diyorum.
Nerede?
Şuradan bakınca gözüküyor. Hayır oğlum şu tarafta lan.
Lan kim kekliyor lan?
Allah Allah, ne oldu?
İyi beni.
Aa şey Hünkar, buradaki taşlara dikkat et. Kendi kendilerine kırılıyorlar bak.
Aynen oğlum.
Burak az daha düşüyordu.
Amına koyayım, sen kimi kekliyorsun? Sen keklik mi kekliyorsun?
Kek mi ne keki?
Kekimi vereyim.
Ya böyle lafı yaparlar.
Evet. Aa, <clears throat> oğlum niye gıcık oldu?
A,
Aa <clears throat> adam
<clears throat>
Oo.
remix yaptı ya.
Bak bunları bir kenara koy.
Sesim yansıdı.
Aa <clears throat>
Kısın lan, sesim yansıdı. Şimdi gelin kule arayak. Neredesiniz?
Abi kule değil o, kale bir kere
Neredesin?
Ayrılmayalım abi şimdi.
Barzo. Ama buldum
Ben kule
Aa, salak.
yani.
diyorum, var mı?
Ha, ha, ha.
Şimdi bir dakika, böyle gidersem geri gidiyorum.
Heh.
Portalın olduğu yere gideceğim. Yani bizim şöyle gitmemiz
O gün koordinat var o gün.
Ha.
lazım. Şey değil şu an bak, 145'e
O gün koordinat var, nükleer bomba atın.
Atom bombası mı atacağım?
145'e 260'tayız, çabuk gel.
Kaç?
145'e 260. Şöyle gidelim, gel bırak.
Evet.
Aynen. Öyle gel, sonra aynı koordinatın devamı.
Oraya gitme. Orada bir şey yok. Ben kazdım orayı.
Ya varsa?
Ya ben kazdım ama.
Kardeş bir sus ya. Bir sus ya.
Ama ben kaz. Ben Oğlum gaz var ha. Ölürüm ha.
Oğlum adamın evi burası olacak diye.
Bu gas tier ne işe yarıyordu? Ne yani ne iksir yapıyorduk onu?
Regeneration mıydı?
Ya sikeceğim.
Instant heal mıydı? Öyle bir şeydi.
Oğlum bir şey soracağım. Bu ruh kumları
Soul Sand.
Ruh kumu.
gerçek ruh
<laughs> Ruh kumu.
Aynen.
gerçek kumlardan mı yapılıyor?
Yok, ruhlardan yapılıyor.
Aa, gaz. Kapat bana bebeğim, kapat. Allahu Ekber.
<laughs> Hadi lan gönder, izliyorum seni.
Amına kodum. Oğlum iki tane var.
Ne oldu, yemedi mi? Bak onu kendi bombasıyla öldürürsen achievement açılıyor.
Gel gel gel.
Hadi bakayım kim açacak Burak. O beni görürse tabi.
Ne için Ne için?
Ghast'ı kendi bombasıyla öldürdüğün achievement'ı.
Come here, come here.
Ne achievement'ı? Gör beni, gör beni, gör beni, gör beni.
Gel hele gel.
Bir daha at, bir daha at, bir daha at.
Aa, niye atılmıyor?
Ananı avradını.
Lan atılmıyor. Lan.
<laughs> Atılmıyor, ben öleceğim galiba.
Ha böyle at.
<laughs>
Niye geri atılmıyor?
Atılıyor.
Nasıl?
Sağlam koyacaksın.
O. Lan neyi sağdan koyuyorum?
Salam değil oğlum, sağlam.
Sağdan mı koyacağım?
<laughs> Ya gelişine vuracaksın işte bir tane.
<laughs> Oğlum vuruyorum oğlum.
Sağdan vuracağım Burak.
Dur lan.
Allah!
Sağ taraftan vuracaksın.
At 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 at.
Neredesin lan? Aa,
Ya çok
Lan.
gitti.
aptal hareket ediyor. Buna yakınlaşmam lazım. Ha bak tam şurada at. Aferin. Hadi altından geçti lan. Bu sefer vurdum. Bu sefer vurdum.
Allah bismillah.
Ha! Vuracağım dur.
Allah bismillah.
Aha vurdum. Abi what the...
Allah.
Attığım şey bir daha geri yolladı.
Yola ya gel. Come here, come.
Tamamdır. Zaha ilk ben açtım achievement'ı. Oğlum mor gözüküyor baksana. Rare achievement gibi bir şey bu.
Lan oğlum olmuyor.
Çıkın lan buradan. İşte abiniz geldi. Çıkın lan.
Oğlum olmuyor.
Nereye gitti bu? Ghast düştü. Onu da alsam achievement geliyordu da yok şu an.
Lan kapat.
Allah Allah.
Alma alma dur.
Şu gunpowder.
Hünkar bir tane.
Oha.
Hünkar.
Kanka rally yarışı mı yapıyorlar orada, ne oluyor?
Dur. Daha. Ben aldım.
Abi what the f... Enderman'ın ne işi var burada?
Nerede?
Nedir da?
Ne?
Enderman var oğlum burada.
Neredesin? Nerede? Neredesin?
Aha bir tane daha gaz.
Saldırıyor mu bu?
Öldürme öldürme öldürme.
Yok.
Niye? Niye?
Aa, bulaşmayacağım.
Lan achievement'ı açacağız dur.
Onlar beni bir kere öldürmüştü ya.
Tamam şey olarak ben de vurmaya çalışacağım.
Şimdi bir tanesini vurur, 50 tane yanına ışınlanır falan, uğraşmayacağım.
Hünkar, Hünkar öyle Hünkar. Hünkar koru beni.
<clears throat>
Hünkar.
Hünkar koru beni.
<laughs>
Lan ben ne yapayım oğlum?
Bir dakika, bir yudum alayım şunu.
Dur dur. Kalk gel gel. Oğlum olmuyor ya.
Ya çık sen vurmayı bilmiyorsun.
Seha beyefendi.
Gel lan gel.
Şimdi ben hayatımda bu kadar boktan bir Nether görmedim abi. Bir kere kale falan bulmamız imkansız burada ama.
Ya hiç aramıyoruz ki, nereden bulacağız?
Hilker keşke bana o kazmanı verseydin ya. Sen şey denedin mi peki, o damage veriyor dediğin bloklar var ya,
Vallahi ya.
Ne?
kazılıyor mu?
Evet.
Aa. Yok ya.
Hadi.
Cidden kazılıyor.
Hadi lan.
Ya ne uğraşacağız? Çek oku vur ya.
Hayır hayır vurma.
Achievement alamazsın.
Ne <laughs> achievement'ı ne yapacağım oğlum?
Bir daha buraya gelmeyiz kanka.
<clears throat> Bu sondan bir daha vur şey yapayım.
Bakayım.
Oğlum keşke anvil'i alsaydım ya.
Yo. Ha. Damage veriyor da. Ha tamam, okey.
Geri yollanmıyor ki ya.
Neymiş bunun ismi? Magma blok.
Çok zor.
<laughs>
Magma. Güzel lan.
Hünkar uçtun lan.
Harbi bunlardan güzel tuzak yapılabilir biliyor musun?
Hadi ver.
Ah.
Peki Burak tek mi yiyorlar bunlar?
O gün çekmiyor.
Yok, 8 diyorlar.
8 mi?
<gasps> Dur. Oh.
Aa, olmadı, istediğim espriyi tam zamanında yapamadım. Ya alakasız oldu.
Ben vurdum. Achievement gelmedi.
Dırırım. Ben vurdum lan.
Ben vurdum oğlum.
Sana oğlum ben vurdum.
Hadi lan, ben vurdum.
Kardeş, kardeş. Lavlı yandı.
Şimdi ateşin üstüne yürüyeceğim.
Yandı bitti, yandı bitti, kül oldu. Hünkar nerede? Hünkar diyor.
Abi. Ha. Ha.
<laughs> Tamam,
Ha.
Ya tuzak yapmayalım oğlum, ne işimize yarayacak?
44 tane şimdi yeterli. Çok. Ne bileyim, ben aldım yine de ya.
Bize
La Ogun.
maç.
Ola Ogun.
Oğlum bir an döndü, vuracak sandım ya.
Ola Ogun. Ola Ogun.
Tamam beyler şimdi.
Egla. <laughs>
Şimdi kule arıyoruz.
Ben arıyorum. Havada uçan bloklar falan var.
Mısın?
Burak bir kere igla desene.
Lan gel gel. İglo.
Olmadı.
İglo.
Olmadı ya.
İglo. Oğlum.
Bak bu bile daha iyi oldu.
Oldu, çok güzel oldu.
La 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 tavuk.
Çok da iyi oldu, çok da güzel oldu, tamam mı?
La çıkın. Gelsene. Gel dalalım mı?
Al bakalım ilk kaleyi kim bulacak?
Gel dal.
Gel Burak biz ikimiz arayalım.
Hadi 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 bebeğim.
Kaybolmayın da.
Ama pigmentleri vurma.
Pigment ne?
Tamam tamam. <laughs> Ben
Pigment. Ha, pigment.
Pigment ne kanka?
Nasıl yazılıyor?
yeni bir element buldum ha.
Şöyle mi yazılıyor? Yok.
<laughs> Ne yazıyorsun oğlum?
<laughs> Ona
<laughs> Yanlış yazdım.
adam götüyle yazıyor. <laughs> Ben de amına koyayım.
Kardeş ne anlatıyorsun sen ya?
Böyle mi?
Heh, şükür.
Lan.
Ha.
Gaz gaz.
Ha pigment, domuz adam.
Heh, sen ne sandın?
Yok. İnek
Ben şöyle sandım.
Pigment.
Ne bileyim. Neyse.
Gel hele.
<clears throat>
Ya şunu okla öldür ya. Dur öldür öldür.
Hangisine? Hangisine?
Öldür gazlı.
Hünkar şey biliyor musun?
Yaz.
Normalde oyuna domuz adam ekleyeceklermiş. Yani bildiğim böyle oynadığın karakter Steve gibi.
Ama
Domuz böyle skin ama ondan sonra demişler ki zaten oyunda Burak gibi domuz var, niye boşuna ekleyelim demişler.
Hı. Sonra da pigment eklemişler öyle mi?
Evet.
Tek yemeden.
Burak'ın kalbini kırdım galiba.
<laughs>
Tamam, domuz mu dedin? Seni kınıyorum.
Tepkisi çok güzel ya. Sen bana domuz mu dedin?
Seni bütün YouTube'un önünde
Burak sen asıl Burak'a ne yaptın ya? Sen böyle bir şey değil. Sana önceden böyle birisi lan dediği zaman direkt sinirleniyordun. Artık hiç böyle şey değilsin.
Oğlum çocuk şimdi imana gelmiş.
Değil mi?
Hiçbir şey kızmıyor.
Yok. <laughs> Yogaya başlamış.
Aha bug'a girdim.
<laughs> yogaya başladı. Lan önceden küfür.
Tam tersi olmasın.
Ha?
Önceden küfür ediyordu, şimdi etmiyor.
Abi bu çok
Aynen.
<laughs>
boktan bir nedir ya. Kale yok ve yani yürünecek yer de yok abi.
Tekne yapalım, lavda yürüyelim.
Ya çok komikmiş.
Yüzelim.
Şimdi fire resistance'ım olacak.
Komik değil de.
Direkt lava atlayacaktım var ya, hiç böyle aşağı inmekle uğraşmayıp. Şöyle bakarsam bunun altı boş.
Yapalım. Ama Blaze yok.
Abi lanet olsun.
Ne oldu?
Zırhlara unbreaking basmadım.
PK.
Kırılacak.
PK.
Unbreaking diye bir achievement yok çünkü, o yüzden basılmamış olabilir misin?
Unbreaking.
Up, I'm back on in my bones.
Aha kale buldum galiba.
Hayatınızda duyabileceğiniz en güzel cover.
Nasıl kurtardım ama.
Burak'tan geldi az önce.
Ama şey yaptım, kurtardım. Şey oluyordu.
Of, şu oyunun müzikleri efsane ya.
Copyright oluyordu. Efsaneydi, efsaneydi, efsaneydi seninle.
İnanılmaz güzel, inanılmaz.
Çünkü şu an tehlikeli sularda yüzüyoruz.
Tehlikeli lavlarda yüzüyordur belki.
Aynen tehlikeli lavlarda yüzeriz.
Evet, evet.
Hop. Gerçi zırhım çok iyi olduğu için demeç yemiyorum fazla.
Adamla no sıkıntı.
Yani lava düşsem bile ölmem.
Tabii tabii.
Ben de ölmüyorum, ben de ölmüyorum.
O derece.
<laughs> Bunu deyip ölecek şimdi, ne gülerim ya.
Ah, Hünkar izle, Hünkar izle.
Ciddi diyorum. Ha ne?
Hünkar izle.
Fire resistance var mı zırhlarında?
Ne? Fire Protection var bir tane.
Düşmedi amına koyayım.
Fire Protection 4 ama.
Bende de var. Bende de.
Oha.
4 yani.
Aynı şekilde bende de var.
Bildiğin 4.
Ben şeyden, portaldan inanılmaz uzaklaştım.
Bende de var. Bende de.
Aa, geri döne
Bu magma küp ne işe yarıyor ya?
Ya şey için. Lazım.
kesiyorsun işte, şey yapıyorsun ondan. Fire resistance yapıyordun galiba, iksir.
Kes yani.
Aa Burak kessene.
Kestim de gitti.
Dur keseyim.
Senlerle. Kes, ben de kestim.
Abi öyle bir nedir ki böyle bir nedir yok ya.
Abi biz bulacağız ya, gel. Hünkar gel.
Gel Burak yanımdan ayrılma. Elimi tut.
Vallahi bu serinin de en boktan haritaları olarak galiba Nether geçecek
Kayboluruz.
Şeyini açsana.
kayıtlara.
Ne?
Farını açsana, far.
Araba farı.
Şey.
Farım mı açı? Araba.
Evet, araba farını aç. Seçeneklerden şey açsana, görüş mesafesi yani.
<coughs>
Aç onu. Senin daha iyi böyle görebilirsin sen. Senin gözlerin iyidir. Aa bak
Vallahi böyle
Tam lavın üstünde bir tane...
şey var.
zıplarken düşeceğim ha.
Alalım mı onu? Onu alalım mı?
Ne? Neyi?
Yerde şey var bak.
Nerede lan?
Bak buradan düşeceğim mesela.
Orada değişik bir şey var, görüyor musun?
Nerede oğlum?
Şöyle atlasam buraya ölür müyüm?
Ya şu lavın yanında.
Ölme.
Lan okunu versene be. Okunu ver.
Abi benim dediğim şey oydu zaten. Tuzak yapalım falan dedik ya.
Ha, onu alalım mı?
Onun üstüne geldiğin zaman damage veriyor sana. Ya damage işliyor.
Gereksiz ya.
Aynen bir işe yaramaz.
Belki bir şey yarar.
Ya tuzak amaçlı kullanırsan tuzağı ne yapacağız oğlum?
Yalnız sağlam experience geliyor şu kuartslardan var ya.
Zahmet gelsin yani. Yani.
De bana şu an gelmiyor.
Lütfen.
Ne oldu? Bug'a mı girdi? Server mı çöktü?
Aha.
Aha şey köprü
Heh.
Ne?
köprü.
Ne?
Harbi buldun mu?
Gel gel köprü. Vallahi buldum.
Hani?
Koordinat ver.
Hani lan?
Ha, koordinat ver.
Köprü lan köprü.
Hemen jetleri yolluyorum Burak.
Oha kale. Ulan.
Harbiden ben görememiştim. Helal lan Burak
Oğlum ne oluyor?
Kale buldum lo
abi.
Lag mı var?
kale.
Yo.
Gel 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 gel. Come here you. Come here. Ula hünkar. Ula hünkar.
Bunları niye alamıyorum ben?
Gel hünkar gel.
Dur dur. Experience kasıyorum.
Geldim. <clears throat> Sonunda.
Tık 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 tık
3 tane Blaze Rod oldu.
Yakil açtım.
tık.
Yakil açtım. Sizin yaptığınız köprü galiba bu. Aynen şeyi gördüm ama oraya nasıl geleceğim?
Bak köprünün teki 4, teki nedir Burak?
Şimdi hangisinden geçeceğim?
İkisinden de.
<laughs> Harbi ha, yan yanaymış lan.
<laughs> Mantık olarak.
Bak bak. Vay şerefsizlere bak bak.
Dur oğlum dur. Dur dur dur.
Amına kodum.
Cama sıkıyor bak bak.
Lan.
Eve sıkıyor bak bak. İbniye bak, eve sıkıyor bak.
Ne?
Oğlum söyleme şimdi kimse bilmiyordur ama.
Cama sıkıyor bak bak.
Kim kime sıkıyor amına koyayım?
Al işte.
Kes sesini be. Sus bir be. Ben geldim.
Ula ula oge.
Hoş geldin kanka.
Ben başarımı açtım
<laughs>
Yalnız kase atma.
bile.
Gelir gelmez achievement aldım. Hünkar sen geçen sezon da bir bok alamıyordun.
Senden önce ben açtım.
Bu sezon da bir bok alamıyorsun. Niye öyle?
Çünkü hünkar bu.
Niye öyle? Çünkü önceki achievement'ları açmıyorum. O yüzden.
Aynen. Onun avradını bir koydum ebesininkine gitti ya.
Oğlum düşünsene ben hala bir fırında demir kaynatmamışım.
Benimdir ha.
O derece.
Aynen senin bayağı bir achievement açman lazım beyefendi.
Oğlum hayırdır?
O böyle bir aç köpeklik oradan atladı itemları almak için ya.
O gün eyvallah. <laughs> Siz sarmasın <laughs> lütfen.
Oha.
Şimdi buraya ne kadar uzaklıkta portal? Ay bayağı uzaklıkta, 400 blok.
Yani. Ama yakınız ya.
O yüzden yakınız ama tamam hadi buraya şey yap.
O gün
Ne?
He.
Burak spamları kırmış.
Lan ama <laughs> gelip baktım var ya, cidden kırmış olsaydı Burak'ın hayatında durabileceği en değişik küfürleri duyacaktı yani benden.
Oğlum kaleyi bulan ben. Küfriyen ben. Hayırdır ya? Siz hayırdır.
Blaze Rod. <clears throat> Blaze Powder'dan ne yapılıyordu lan? İksir
Şey ya.
Renk mi yapılıyordu?
yapılıyordu da ne iksir yapılıyordu?
İksir stand, iksir
Ha doğru.
Ha?
stand.
Ne?
Hadi gidelim.
İksir yapmak için stand lazım.
Hadi gidelim.
Ha. Yok lan Blaze Rod'dan da bir şey yapılıyordu
Ben gidelim. Aha gaz.
Bak bir şey
ya.
Ben giderim olsun.
gördüm. Bak bak bak. Bir şey gördüm bak.
Stand için 10 tane Blaze kesmez de.
Ne?
Siyah. Siyah bir şey gördüm orada.
Ne var ama?
Zencük gördüm, zencük.
Aa biz bir dakika, biz buraya gene gelecektik değil mi bu Wither kafası
Aha.
Evet.
için? Gelmişken toplayalım var bir de uğraş.
Aynen gelmişken toplayabildiğimiz kadar toplayalım.
Aha burada da bir spawnı var.
Ya Allah!